Oyun parkına gidelim mi?
Hangi? Bakayım şurada neler var.
Tamam.
Oo, kocaman bir oyun parkı.
Anne Among Us'ları unutma.
Ne anneciğim?
Anne Among Us'ları unutma.
Tamam, dur aldım onları. Ay, kartlarını da bırakmış. Emir hadi gel yürü, parka gideceğiz. Gel bakalım. Çok güzel görünüyor. Efe bir şey diyeceğim ama anneciğim. Sanki oyun parkı kapanmış gibi Efe.
Dur şuraya otur da göreyim.
Ha?
Tut da
Otur. Böyle görebiliyorsun bu kadar zaten. Anneciğim bu kadar bu kadar. Bak şurada işte kaydırağı var, top havuzu var. Gel bir ablaya gidip soralım istersen. Ha? Gel. Ama bence kapanmış gibi. Ne dersin? Anneciğim bence o kapanmış ama gel bir soralım bakalım.
Ben buraya oturayım.
Anne burada oturulmaz Efe.
Oturacağım mı?
Oturulmaz, yürü. Gidip soralım da bari. On... Aa bunlar neymiş bakayım. Aa çok güzel, içinde oyuncaklar var.
Burada oturuyorum.
Ablası kolay gelsin. Kapandı mı acaba? Ay Efe. Kapandı mı tamamen? Efe yarın diyor. İyi akşamlar. Efe. Efe. Anneciğim bir bakar mısın? Ama bir dakika Efe, öyle küsülmez ki. Hey Allah'ım. Efe'cim bir gelir misin anneciğim? Rica ediyorum ama. Gel. Annem küsme. Anneciğim küsmedin mi yoksa? Ha? Bak ne diyor bak. Mağazamız on beş dakika sonra kapanacak. Hayır o tarafa gitmeyeceğiz. Yürü, merdivenlerden ineceğiz. Ben sadece ne diyorum biliyor musun? İstersen gel bir parkta neler var bakalım. İstemedin mi? E hadi o zaman inme vakti. Teyzenler gitti bile sanırım. Dikkatli. Efe dikkatli lütfen, inme öyle hızlı hızlı. Bak Emir de geliyor senden gördüğü için. Sarıl abi. Heh. <laughs> Hadi gidelim artık. Al bunları da. Hayır Emir. Girilmez annem. Yürüyen merdivene gidilmez. Al bakalım Among Us'larını da. Hadi al bakalım bunları. Ay düştü.
<laughs>
İstemeden oldu. Yürü bakalım.
Anne klasik kapı.
Emir ne oldu?
Anne klasik. Gizli kapı.
Gizli kapı değil annem. Değil değil.
Yapacağım orayı.
Hadi kardeşin yanına gidelim, yürü. Baksana biraz üzgün. Emir niye üzüldün?
Anneciğim, Emir gidemeyiz artık. A V M kapandı. A V M kapandı anneciğim. Saat ona geliyor anne. Emir böyle dönecek miyiz? Lay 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 lay.
Poster.
Of, abisi hiç istemedi. Hadi gidelim tamam. Hadi arabaya gidelim. Hatta gidelim mi? Emir tut elimi, hatta gidelim. Hadi tut elimi. Annem elimi tutman lazım.